Hepiniz TikTok Magazin'in 5. bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber son zamanlarda gündem olmuş iki konuyu ve 4 ay önce gündem olmuş bir konuyu işleyeceğiz. 4 ay önce gündem olmuş konu Yiğit Resmi'nin efsane şarkısı.
Sana şarkılar söyler, hatta susmayı hiç denemem.
Kadınlar çok tehlikeli bir canlıydı. Ya elmayı yedirir cennetten ederdi ya da böyle bir sese şarkı söylettirirdi. Kadınlar çok güçlü bir canlıydı. Bu sese dahi şarkı söylettirebiliyordu.
Başka bir yol göremem, senden gayrı bir yol gidemem.
Başka bir yolumuz yoktu. Yolumuz da zaten yol değildi. Ama biz manzarasına aşıktık. Manzarası linçlenmekti.
Yollar açtım hem bilir misin gelirken. Aşka bir yol çizemem, senden başka bir son dilemem.
Yiğit Resmi bu şarkıda sadece 18 saniye tek başına şarkı söylüyor. Bu 18 saniyeyi dünyaları sığdırdı. Açıklamalar yaptı, kaoslar, yorumlar, ağlamalar, sızlamalar, neler neler oldu. İyi ki de 18 saniyeydi. Eğer ki bu süre artsaydı bitmiştik. Ship'leri destekledi. Ship olarak bir şarkı çıkardı. Tek başına şarkı çıkarsaydı mahvolmuştuk ya. Vallahi bitmiştik. Evet, bu 18 saniyeden sonra akşamına hemen bir yayın açtı. Ve yayında
Böyle bir şey kendi ailemden özür dilerim. Ya sizin özür dileyecek bir şeyiniz yok ki, siz doğruyu yazdınız alta. Gerçekten de çok kötü bir şey oldu yani. Çok kötü şey olduğunu ben de gördüm. Ben de bilirim. Ben bu yüzden çıkarmak istemiyordum. Ertelenmesinin sebebi buydu. Değiştiririm kafasında bir şey düşünüyordum. Ama ben değiştiremeden şirket sağ olsun kendileri yayınlamış. Ben size sadece özür dilemek için yayın açtım. Hepinizden çok özür dilerim böyle bir şeyle karşınıza geldiğim için.
yayında salya sümüktük. Ülkede peçete stok kalmamıştı. Yayını izleyenler gözyaşlarını siliyor, şarkıyı dinleyenler kulaklarının kanamasını durdurmak için kullanıyordu. Bu hikayede yanan 35'çilerdi. Bu şarkıdan sonra başka şarkıya da sallamazdın ya. Salladı. Sallayabilme kalitesi şarkısına eşdeğerdi. Devam etti. Kendi rezilliklerini 5 kat derine kazdı, başkasının şarkılarını duvara astı. Olmazdı.
Sonrasında Buse bir gün önce böyle deyip bir gün sonra şey diyor. Yiğit Eda'nın şarkısını mı kapattırmış? Kapattırıp ne yapmış? Kendisi şarkısını mı açmış? Yok Buse, sana ayıp olur diye Eda'nın şarkısını kapattırdım. Senin şarkını açtıracaktım. İnsanlar kabul etmedi. Kulaklarımızın biraz bizim hatırımız varsa yapmayın dediler orada. Lütfen Buse'nin şarkısını açmayın dediler. Çünkü şarkıya benzer bir hali yoktu. Hobi yapmıştı o şarkıyı ya. Alfa değil mi?
Bir TikToker diğer TikToker'ı artık şarkısıyla vuruyordu. Daha ne kadar kötü olabilir ki cümlesini soru cümlesi olarak algılıyorlardı. Bu bir soru cümlesi değildi. Daha ne kadar kötü olabilir ki? Ama yanlış anlaşılmıştı. Ve TikToker'lar daha kötüsünü yapabilmek için elinden geleni yapıyorlardı. Canla başla mücadele ediyorlardı bunun için. Eskiden bir söz vardı. Deli deliği gördüğünde çumağını saklıyordu. Bunlar artık eskide kalmıştı. Artık TikToker TikToker'ı gördüğünde Şarkısını saklıyordu.
Ben kötü bir şey koyduğum için sizin karşınızda ağladım. Ama bana dönüp de şunu dediniz. Şarkını ağlatarak izlettim. Kardeşim ben size izlemeyin demedim mi? Dedim.
İzleme demişti. 10 numara açıklamaydı. Güzel kardeşim, aklına bir tane beyaz panda getirme. Dedim de aklına ilk ne gelir? Yapma be güzel kardeşim.
Şarkımıza çekilen videolara tepki gösteriyoruz.
Şarkılara tepki çekiliyordu. Böyle bir şarkı yapılmıştı. Sıkıntı yoktu, tamam zaten mahvolmuştuk. Ve bu şarkıya bir de TikTok'ta video çekmişlerdi. Neyse dedik hadi, hadi tamam. Abi o tepkilere bir de YouTube'da video çektiler. Şaşkınlık. Yapacak bir şey yoktu.
Neden şimdi böyle bir şey çekiyoruz? Neden bunu ilk başta yapmadık? Biliyorsunuz o zamanlar YouTube kullanmıyordum. Şu an kullanmaya başladım. Ben şarkıdaki sesimden çok memnun değilim. Bunu biz şarkı olsun veya biz buradan para kazanalım veya bilmem ne diye yapmadık. Biz bunu bir anı olsun diye, yani yarın bir gün Allah göstermesin ayrılırsak eğer, bunu 20 yıl sonra da başkasıyla evlenmiş olsak da o şarkı orada duruyor olacak misal.
Şarkıdan daha kötü bir şey varsa o da şarkının yapılış nedeniydi. Dünyada bundan daha saçma bir şey yoktu. Aşkım benim eski kocamla olan şarkımı dinleyelim mi? Olur olur tabii, benim de eski sevgilimle olan balon patlatma şeyini izle. Evet çok izlendi ya. Balon bir anda patlayınca tabii benim eski manita zınk. Aynen. O ne izlendik. Süperdi. 20 yıl sonra iple çekiyorduk.
Şarkı çıktığında ağlayarak izlettiniz diyorsunuz ama şunu söyleyeyim. Ben paylaşan magazin sayfasına şarkıyı kaldırttırdım. Yani her yerden kaldırttırdım. Kız arkadaşım da story atmadı, ben de atmadım. Diğer arkadaşlarım atmıştı, onlara da kaldırttırdım özellikle. Sonrasında da kendim bir yayında demiştim ki ben bu şarkıyı böyle çıkmasını istemiyorum diye açıklama yaparak başlamıştım. Sonrasında dayanamayıp ben duygusal bir insanım ve ağlamaya başladım. Ve bunu yaptıktan sonra pişman oldum bunu yaptığıma. Ama ne de olsa yapmıştım artık. O görüntüyü vermiştim. Ne oldu sonra? Şarkı aynı gecede sabaha kadar trendlere girdi. 1.3 milyon izlendi. Aynı günde yaşandı bunların hepsi ve bunları biz yapmadık, siz yaptınız.
Suçu da bize atmıştı. Siz yapmıştınız dedi. Her yerden kaldırttıran güzel kardeşimiz sadece bir yerden kaldırttırsaydı yeterdi. O da YouTube'dandı. Ama onu yapmadı. Bu konu hakkında daha fazla konuşmaya gerek yok. Zaten olay tamamıyla kendini açık bir şekilde ifade ediyor. Ben hiç konuşmasam şu videoları dahi izleseydim siz yine açık bir şekilde anlardınız. O zaman ikinci konumuza geçelim. Bu konu üzerinde daha fazla durmanın pek de bir anlamı yok. TikTok magazinin 5. bölümünün ikinci konusu. Böyle bir konu yok. Daha önce işlemiştik ama şu anda ikinci sezonu başlamış. İkinci sezona bomba gibi girdiler ve bir tane de sürprizle girdiler. Şu videoyla başladı ikinci sezon.
Hayat bir baksana be. Ağzın kapalıyken A harfi desene.
Hayat ile Alex ikinci sezonda buluşmuştu. Alex artık Hayat'ın ağzı açıkken çıkan A sesinden tahrik olmuyordu. O yüzden farklı renkler arıyordu. Ağzı kapalıyken ah dedirtiyordu. Zevkler ve renklerdi. Tartışamazdık.
Fırlatıyor.
Wow. Wow.
Hayır, bu sana neyi hatırlatıyor? Bak sana soru soruyorum.
Delik hatırlatıyor.
Yani böyle bayağı...
Yok öyle değil yani.
Allah'ım. Tamam, peki bu sana neyi hatırlatıyor?
<laughs> O tırtıklı.
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Bunu da beğenmedi.
Bunu da mı beğenmemişti? Daha önce ne beğenmemişti? Yoksa...
Küçüğüm, daha çok küçüğüm.
Evet, bu hikayede yanan galiba Alex'ti. Küçük konuları işlemenin pek de bir anlamı yoktu. O yüzden artık büyük konulara geçtiler. Cellat 36. Hayattan bir anda bomba gibi bir açıklama geldi. Bu konunun konuşulmasını istemiyordu. O yüzden açmıştı. Açayım ki bir daha konuşulmasın da derdi. Öyle de yaptı.
Cellat, ben de açıkladım. Evet, cellatla yattım dedim. Bu kadar basit dedim yani. O söyleyeceğini ben söyleyeyim daha iyi dedim. Ben açıkladım her şeyi. Cellatla bir şey yaşadığımızı. Oldu bitti, bir daha cellat olayını açmayalım lütfen.
Kimin benimle geçmişi varmış ya? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim de. Benim de Adriana Lima ile geçmişim var. Evet. 5 gün önce onunla uyandım. Birden hiç durduk yere sabah bir uyandım, bir baktım Adriana Lima var.
Uyandım birden seninle.
Ne yapacağım, ne yapacağım dedim.
Cellat harbiden babaydı. Adriana Lima ile olan ilişkisini bugüne kadar saklamıştı. Gerçekten daha önce de dediğimiz gibi koca yürekli bir adamdı. Bunu söylemesem mi ya? Koca... Neyse, yapacak bir şey yoktu. Gerçekten de öyleydi. <laughs> Kral yapma ya, öyle bir şey der miyim ya? Al bir flashback. Koca yürekli bir adamdı. Cellat'ın bu sözlerinden sonra hayatın kalbi kırılmıştı ve hastaneye kaldırıldı bir anda. Çünkü kalbi gerçekten kırıktı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alex, Hayat'ın eski sevgilisiyim. Dün akşam saatlerinde Hayat hastaneye kaldırıldı. Şu an bildiğimiz kadarıyla kendisi yoğun bakımında. Annesiyle beraber sadece haber bekliyoruz. İnşallah her şey iyi olacak. Hayat, gerçekten hepimiz seni çok seviyoruz. İnşallah oradan çıkıp yanımızda olursun. Dua ediyoruz arkadaşlar.
Evet, cellatın söyledikleri hayatın kalbini kırmıştı ve o da hastaneye kaldırılmıştı. İşte insanlık böyle bir şeydi. İnsan beyinsiz yaşayabiliyordu da kalpsiz yaşayamıyordu. İnsan da böyle bir canlıydı. Hayata geçmiş olsun diyoruz. En kısa zamanda yanımızda olması dileğiyle. Üçüncü konumuz ise tüm bu sahteliklerin yanında tek gerçek. Ve gerçekler gerçekten acıydı. Aslı Güler son zamanlarda hastalandı. Hastalığının sebebi bilinmiyor ve hastaneye kaldırıldı.
Ben o duvarlara çarpa çarpa nasır tuttum.
Ağlaya ağlaya yosun tuttum. Deli bir nefes alır gibi Atıyoruz yükümüz ağır. Yeni bir söz söylemek için ölmek mi gerekir?
Aslı Güler bu videoyla hasta olduğunu ve saçlarını kestirdiğini açıkladı. Arkadaşları da ona destek vermek için saçlarını kestirdi.
What is friend? Do anything.
Oğuzhan gerçekten çok iyi ve çok iyi kalpli bir insan. Herkese böyle bir dost lazım. Aslı'ya geçmiş olsun diyerek videomuzu kapatalım. Umarım en kısa zamanda iyileşerek aramıza döner. Siz de yorumlarda veya onun yorumlarında geçmiş olsun dileklerinde bulunursanız gerçekten çok güzel destek vermiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.